Bitmeyen aile kavgaları yüzünden komşuların illallah dediği bir apartmana gideceğiz şimdi. Baba ve küçük oğlun büyük oğul ve karısıyla yaşadığı gerginlik kapıya dayanmaya kadar vardı. Temizlik parası yüzünden çıkan son kavgaya polis müdahale etti.
Defol evden! Defol kapımdan! Kapımdan defol!
Sürekli problem çıkartıyor. Mahallede huzur kalmadı.
Bebeğim olmasaydı ben sana Azrail'i gösterirdim.
Şiddet, tartışmalar, işte aile içi fitne fesatlıklar.
Evlendi, iddiaya göre abisiyle babasını evden attı. Bitmeyen husumet böyle başladı. Baba oğul apartmandaki dükkana sığındı.
Siz kimsiniz, benim kapımı yumrukluyorsunuz? He?
Oğul ayrı dert, gelin ayrı dertti. Bu kez de temizlik parası yüzünden aile kavgası çıktı.
Bak bebeğim var evde diyorum! Bak bebeğim var evde! Vurma kapıma! Vurma!
Arnavutköy'deki bu bina aile apartmanı ama çoğu birbiriyle kanlı bıçaklı.
Defol kapımdan! Defol!
Gökhan Aydın aynı evde yaşadığı abisi ve babasını evlendikten sonra istemedi.
Kardeşinden görmek çok acı. Hani el olmuş olsa zoruna belki gitmez.
İkili apartman girişindeki bu dükkanda yaşamak zorunda kaldı.
Benim yengem olacak şahıs ve abim insanlara iftira ataraktan insanları kötülüyor.
Hemen hemen her gün kavgaların yaşandığı apartmanda bu seferki kavga bahanesi iddiaya göre temizlik ve aidat ücretiydi. İşte burada yazan yüz liralık ücreti ödemeyince
Kalkıp da bir yüz lira veremiyorsan daha anlatılacak bir şey kalmamıştır yani.
Havlama!
ihbar üzerine polis geldi. Tarafları sakinleştirdi.
Sen terörist misin lan? Kapımı yumruklayamazsın lan! Kesinlikle bana ağza alınmayacak küfürler ettiler. Kapımı kırdılar.
Kapımı kıramazsınız. Biz kimsenin kapısını kırmadık. O eşyaları sen bize fırlattın.
Apartmanın da huzuru yok. Komşular aile husumetinden usandı.